Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz içimizi burkacak ama konuşulması da bir o kadar önemli olan bir konuyla karşınızdayım. Ebeveynlerine ebeveynlik yapan çocuklar. Yani çocuk gibi yaşayamayan, küçük yaşta büyük sorumluluklar yüklenen çocuklar. Bu çocuklar çocuk olmadan büyüyorlar. Hiç düşündünüz mü? Bazı çocuklar neden hep olgun görünür? Neden yaşıtları oyun oynarken onlar kardeş bakarlar? Ev işi yapar ya da annesinin dert ortağı olurlar. Belki siz de çocukken böyleydiniz ya da sizin çocuğunuz da belki farkında olmadan size ebeveynlik yapıyor olabilir. Literatürde bu duruma parentifikasyon deniyor. Yani çocuk evde ebeveyn rolüne geçiyor. Kimi zaman duygusal olarak, kimi zaman da fiziksel olarak. Mesela annesi üzülmesin diye kendi duygularını bastıran, annesine moral vermeye çalışan bir çocuk. Ya da sabah kalkıp kardeşlerini okula hazırlayan, yemek yapan bir çocuk. Bu çocuklar aslında zamanından önce büyümeye zorlanıyorlar. Henüz hazır olmadıkları büyük yükleri yüklenmeye zorlanıyorlar. Ama dışarıdan bakıldığında ne kadar olgun, ne kadar sorumluluk sahibi çocuklar diye övgüler alıyorlar. Maalesef çocuk oldukları unutularak. Oysa çocuklar çocuk gibi olmalı. Yaşlarına uygun davranmalı. Zamanından önce büyümeye zorlanmamalı. Çünkü çocukluk bir kere yaşanıyor. Geri dönüp tekrar yaşamak mümkün değil. Peki neden bu çocuklar böyle büyük bir yükün altına giriyorlar? Bunun pek çok sebebi olabilir. Ebeveynlerden birinin hastalığı, vefatı ya da boşanma ya da madde bağımlılığı, depresyon gibi başka sebepler ya da ekonomik sıkıntılar. Tabii bir de kültürel beklentiler buna yol açıyor olabilir. Sen artık bu evin erkeğisin, sen artık annenin yardımcısısın gibi roller yükleniyor çocuklara. İşte bu gibi durumlarda aslında çocuk gönüllü olarak değil, mecburiyetten büyümek zorunda bırakılıyor. Bir çocuğun kaldıramayacağı kadar büyük bir yükü omuzlamış oluyor. Bu çocuklar dışarıdan bakıldığında çok güçlü görünebilir ama içlerinde sessizce büyüyen bir yalnızlık var. Bir de suçluluk hissederler böyle. Ben güçlü olmalıyım, ben ayakta olmalıyım, aileme destek olmalıyım yoksa ailem parçalanır gibi böyle büyük sorumlulukların altına girerler. Ve kendi ihtiyaçlarını bastırırlar, herkesin ihtiyaçlarına koşmaya çalışırlar. Çocukken oyun oynamak yerine yetişkin gibi davranmak zorunda kalıyorlar. Ama kimse onlara sormuyor sen nasılsın, neler hissediyorsun diye. Nasıl olsa güçlü, her şeye yükleniyor ya, kimse bu soruyu sormaya gerek duymuyor. Peki bu çocuklar büyüdüklerinde nasıl bireyler oluyorlar? Büyüdüklerinde neler oluyor? Genel olarak bu çocuklar başkalarının ihtiyaçlarına odaklanıyorlar.
Büyüdüklerinde de hep başkalarının ihtiyaçları peşinde koşuyorlar ve kendi ihtiyaçlarını yine göz ardı ediyorlar. İlişkilerinde de ya bakıcı ya da kurtarıcı rolü üstleniyorlar. Yorgundurlar, tükenmiştirler ama bunu fark etmiyorlar bile. Ve çoğu zaman da içten içe şu duyguyu taşıyorlar. Ben hep başkalarına yetişmek zorundayım, herkese yardım etmek zorundayım. Bunun için de hep güçlü olmalıyım. O küçük çocuk zamanla büyür, yetişkin olur ama içlerindeki çocuk büyümeden hep orada kalır. Peki bir çocuğun ebeveyn gibi davrandığını nasıl gözlemleyebiliriz? Nereden anlayabiliriz? İşte böyle yaşından büyük yetişkin gibi konuşmasından, kardeşlerine ya da anne babasına karşı aşırı korumacı olmasından, sürekli sorumluluk alıp kendi ihtiyaçlarını hep ertelemesinden. İşte burada bir durup düşünmek gerekiyor. İşte bu çocuklar dışarıdan genelde sorunsuz ve örnek çocuk olarak gösteriliyor. Ama aslında çok yalnızlar, yaşayamadıkları bir çocuklukları var. Sizler de eğer geçmişte böyle bir çocukluk yaşadıysanız ya da sizin çocuklarınız böyle rollere büründüyse şunu unutmamanız gerekir ki çocuklar çocuk gibi yaşamalı. Çocuklara sorumluluk öğretilebilir ama duygusal yükler çocukların değil, yetişkinlerin taşıması gereken şeyler. Küçücük yaşta onlara ağır duygusal yükler yüklememeliyiz. Ağır roller vermemeliyiz. Sorumluluk alabilir. Yani ailenin sorumluluklarını bölüşebilir, ailenin yüklerini sorumluluklar alarak hafifletebilir ama bütün yükü bir ebeveyn gibi bir çocuğun sırtına yüklememeliyiz. Ve çocuğumuza öyle sen artık büyüdün demek yerine sen çocuksun, oynamaya da hakkın var, dinlenmeye de hakkın var demek gerekir. Gerekiyorsa da bir uzmandan destek almak lazım. Eğer çocuğunuz ebeveyn rolüne soyunuyorsa ya da siz ebeveyn olarak çocuğunuza fazla yükler yüklediğinizi fark ettiyseniz bir uzmandan destek alabilirsiniz. Çünkü çocuklukta bastırılan ihtiyaçlar yetişkinlikte acı olarak kişiye döner. Unutmayalım ki çocukların çocuk gibi kalmasını sağlamak onlara yapılabilecek en büyük iyiliktir. Peki ya siz çocukken kendinizi bir yetişkin gibi hissettiğiniz oldu mu? Ya da acaba çocuğunuz size ebeveynlik yapıyor gibi mi? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve çocuklarınıza çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.